Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Beşiktaş'ımızın gündemini hızlıca değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Beşiktaş'ımız Tammy Abraham transferini resmen açıkladı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Tammy Abraham Beşiktaş'ta tarih yazmaya geldim dedi. Umuyoruz ki öyle de olur. Kendisini Beşiktaşlar çok sevdi. Kendisi de Beşiktaş'ımızı çok sevdi. Bekleyip göreceğiz. Beşiktaş'ımız Alex Oxlade-Chamberlain'le yollarını ayırdı. otuz bir yaşındaki İngiliz orta saha bir buçuk milyon euro fesih bedeliyle serbest kaldı. iki bin yirmi üçte transfer edilen Chamberlain sakatlıklarla boğuştu ama yine de çoğu Beşiktaşlı'nın gönlünde taht kurdu. Peki Chamberlain'in Beşiktaş'ımızdaki kariyeri neydi? elli maç, beş gol, bir asist, Türkiye Kupası ve Süper Kupa. Gelelim diğer haberimize, Orkun Kökçü. Beşiktaş orta sahaya sınıf atlatacak bir hamle peşinde. Benfica'nın yirmi dört yaşındaki Türk yıldızı Orkun Kökçü için temaslar başladı. Gedson Fernandes'in olası satışından gelecek yüzde elli pay bu transfere bağlanıyor. Orkun Kökçü'nün iki bin on dokuzda bir açıklaması var. Bakalım kendisi ne demiş?
Ik wil sowieso wel in uh, Turkije nog uh, spelen, later in mijn carrière. Mijn favoriete club in Turkije is uh, ja, Beşiktaş. En uh, ja, heel mijn familie is uh, voor Beşiktaş. Ik eerst even, even door gaan verbinden naar Beşiktaş van uh, hey, uh, hoe
Kendisi böyle bir açıklama yapmış gördüğünüz gibi. Şu anda piyasa değeri otuz milyon euro. Kökçü Beşiktaş formasına çok sıcak bakıyor. Peki siz gelmesini ister misiniz? Hemen gelelim diğer haberimize. Walker için Tottenham kapışması var. Sağ bekte bomba bir gelişme. Beşiktaş'ımız serbest statüdeki Kyle Walker-Peters için resmi görüşmelere başladı. Ama Tottenham'da devrede. Söylentilere göre yirmi sekiz yaşındaki İngiliz sağ bek için Beşiktaş'ın eli güçlü. Geçen sezon otuz beş maçta iki asist yaptı. Piyasa değeri on beş milyon euro. Hızlı ve hücum katkısıyla Solskjaer'in sistemine cuk oturacak bir isim. Hemen diğer haberimize geçiyoruz. Demir Ege Tıknaz. Beşiktaş geleceğe yatırım yaptı. yirmi yaşındaki yerli orta saha Demir Ege Tıknaz'ın sözleşmesi iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz sezonu sonuna kadar uzatıldı. Piyasa değeri iki milyon euro. Bakalım Demir Ege Tıknaz Beşiktaş'ımızda bu sezon neler yapacak? Bir sonraki haberimiz yirmi iki milyon euro bonservis taksidi. Beşiktaş geçmiş transferlerin bonservis taksitleri için on beş Temmuz'a kadar yirmi iki milyon euro ödeyecek. Yönetim finansal disiplini korurken yeni transferler için bütçe yaratıyor. Bugünlük bu kadar değerli dostlarım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.